Makine mühendisiyim.
Öğrenciyim.
Profesyonel turist rehberiyim.
Resim, heykel, seramik. Yani sanatçıyım diyelim.
Freelance çalışıyorum şu an uzaktan evden.
Kendi ilaç kozmetik firmam var İstanbul'da.
Grafik tasarımcısıyım.
Gazeteciyim.
Reklamcıyım.
İş yerinde iyi bir lider sizce nasıl olmalı? 3 özelliğini söyleyebilir misiniz?
Tabii. İletişim yönü kuvvetli olmalı. Yeniliklere açık olmalı. Bir de işini severek yapmalı bence.
Saygılı olmalı, hoşgörülü olmalı, bir de empati kurabilen biri olmalı.
Öncelikle çalışanlarını göz önünde bulundurarak onların da bütçesini düşünen, ondan sonra hak yemeyen ve bununla beraber işini takip eden bir yönetici olmalı.
İşçinin hakkını veren, sömürmeyen, önceden işçi olmuş bir patron olması lazım.
Kolay anlaşılır olması, stres yönetiminin iyi olması, bir de adaletli olması diyebilirim.
Otoriter, adil, merhametli.
Anlayışlı ve toleranslı olması, ilham verici olması.
İyi bir lider adaletli olmalı, iyi olmalı ve işçilere karşı patron gibi işverici şekilde değil de bir iş yaptığı zaman öncelik etmeli, yardımcı olmalı.
Bence adaletli olmalı. Her şeyden önce bence adaletli bir lider olmak çok önemli bir durum. Onun dışında örnek olmalı. Yani kendi yanında çalışanları harekete geçirebilecek kabiliyette olmalı. Yani despot olmamalı. Ekibin üstüne değil, ekibin bir parçası olarak kendini görmeli bence. Üçüncü olarak da bence yetenek yönetimini iyi yapmalı. Kimseyi boş bir insan görmemeli. İnsanların yeteneklerini ortaya çıkarabilmeli.